Birlikte yepyeni bir videoyla beraberiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar size bir anlatacağım şey var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us videosundayız. Neden Among Us videosuyuz? Çünkü Among Us atmam aklımda bile değil. Aklımdan bile geçmedi. Car Parking çektim. Car Parking gibi sabah girdim ama arkadaşlar maalesef ki ondan çekemedim yani. Mobizen'le ilgili bir sıkıntı oldu. Yani çekemedim. Baktım Among Us olmuyor. Among Us çekelim dedim. O yüzden yani söyleyeyim arkadaşlar. Bu videodan sonra hangi videolar gelir bilmiyorum. Yani belki çekmeye çalışırsam. Çekmeye çalışacağım. Yani Among Us çekeceğim. Among Us sevdim ben. Among Us serisi devam edecek. Videoyu mesela uzun mu tutarım kısa mı tutarım bilmiyorum. Bu arada videoya çok erken girdik arkadaşlar. Vallahi erken girdik. Odaya da erken girdik. Navigasyonu görümüz var. Yani öyle diyelim. Tanıtım videosu gelebilecek arkadaşlar. Tanıtım videosu ben çekeceğim. Şimdi bakalım. Burada kimler var? Şurada birisi var. Kırmızılı. Şu görevimizi yapalım arkadaşlar ve bir ceset bulundu. Ben navigasyondaydım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi çok sustum öyle ama çok sustuğum zaman şöyle şu bir okuyalım bakalım. Yellow. Arkadaşlar bu arada tanıtım videosu ne zaman gelecek bilmiyorum. Belki bugün çekmeye çalışırsam tanıtım videosunu çekeceğim. Ben de videoyu skip. Çünkü tanıtım videosunu çekebilirsem çekeceğim. Tanıtım videosunu eğer çekersem arkadaşlar ya bugün atarım ya da yarın bilmiyorum. Yarın da atabilirim çünkü yarın da video çıksın diye. Bana kırmızı vermiş. Tamamdır. Tamam. Bana kırmızı vermiş, unutmayın. İşte o yarın yaparım ya. Ya da yarın atabilirim. Bu videoyu bugün çekme ihtimalim var. Videoyu bugün çekebilirim. Ama videoyu ne zaman atacak hakkında hiçbir bilgim yok. Niye böyle yaptı bu? Ya bir de arkadaşlar bu yüzden sıkıntı çıkarmasaydım Car Parking çekecektik aslında. Ama sıkıntı çıkardığı için sıkıntı oldu. Ya videolar içinde beni de zor soktu. Hatta kaybettik burada. Olduğu için de beni zor soktu arkadaşlar.
O yüzden beni zora soktuğu için ben de çekemedim onu. İnternet biraz kötü galiba. O yüzden beni zora soktu ve ben çekemedim o videoyu. Aslında güzel bir içerik vardı elimde ve part part yapacaktım. Daha da çok video çıkacak elimde ama olmadı. Ama artık Among Us'tan yürüyoruz arkadaşlar. Among Us çekeceğiz yani, bu kadar diyeceğim. Hatta bir el daha atarım şimdi Among Us. Zaten bunun yarısı 3 dakikası konuşarak geçti. Zaten ben bunu oynarım şimdi. Niye başlamadım? Şimdi ben bu bir el daha atarım. Sonra bırakırım. Among Us seviyor musunuz? Onu da yorumlara yazın. Bugün de yani dün 10 beğeni geldi arkadaşlar videom. Size çok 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 teşekkür ederim. Yani 10.000 beğeni için. Görüntüleme de çok iyi. Görüntüleme zaten görüntülemeden iyi aldık da. Görüntüleme çoktu. Görüntüleme biraz çoktu. Evet, görüntüleme çoktu da like azdı. Ama like yine iyiydi arkadaşlar. 10 beğeni yani. 10 beğeni bu zamana kadar az almıştık. Çok teşekkür ederim size arkadaşlar. O yüzden böyle konuşalım arkadaşlar. Biraz konuşalım. 4 dakika oldu. 5 dakikaya bağlarsak. O da açılmıyor ama ben çıkıyorum. Beklemem daha. Bu işte arkadaşlar. Bak gelecek Among Us videoları işte bu böyle bilgilendirme gibi bir şey olsun size. Bak gelecek arkadaşlar. Bir el Among Us atsaydık iyiydi ya. Bir el oynasaydık iyiydi. Türkiye şuraya. Oğlum bir el atsaydık iyiydi ya o. Türkiye şuraya gidelim. Bir el atsaydık iyiydi arkadaşlar. Çok bekliyor bunlar ya. Bunlar başlamıyor ki, bekliyor. Ben başla. Arkadaşlar dediğim gibi böyle işte videoların daha gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu Among Us'ları beğenmezsiniz arkadaşlar, çekeceğim ben. Çünkü elimde içerik yok. Bu arada içerik isterseniz arkadaşlar bana yazın. Ben içerikleri şey yapayım arkadaşlar. Çünkü elimde içerik yok. Kafamda bir şey yok. Bana söyleyin. Ben o içerikleri çekeyim. Ama telefonda olsun çünkü arkadaşlar bilgisayarım arıza verdiği için bilgisayarda bir şey çekemiyorum şu anlık. Ama bilgisayarımı yaptırdığım zaman tabii ki Zula, böyle Zula çekeceğiz. Bir sürü oyunlar çekeceğiz arkadaşlar. Hem ben geriden Live'deki yayınlarıma döneceğim bilgisayarım olsa. Hatta bu video çıktıktan sonra belki yayınlarım. Ondan sonra yayın açalım No Live'da. Belki, bilmiyorum. No Live'ı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. ID'mi bilmiyorum ama Kerem TV PUBG 2 yazdığınız zaman çıkar. Onu da yakından zaten Kerodayi yapacağım. Bildiğiniz gibi YouTube ismimizi yapacağım. Şimdi arkadaşlar ne kapatayım videoyu. Şu anda şunu okuyorum da.
Ben buna veriyorum arkadaşlar. Aslı öldü zaten neredeyse. Hadi ben kaçtım arkadaşlar. Sizlerle birlikte yepyeni videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ben